Hepinize selam millet. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ben Mustafa bu arada. Söylemeyi unuttum sonra. <laughs> Evet bugün bugün Minecraft oynuyoruz diyecektim. Şansımız arkadaşlar. Ee, yanımda piramit varmış. <laughs> Vallahi oha lan. Arkadaşlar bu kaç yani hangi şansla çıkıyordu? Ben şimdi girmeyeceğim oraya. Biraz böyle e, odun kırıp girişip oraya gideceğim. Çünkü şimdi girersem patlayabilirim. Bu bir survival olacak arkadaşlar. Hardcore değil bu arada. Hardcore zaten Pocket Edition'da diye bir şey yok. Ee, abi şey yok mu ya? Meşe biyomu. Ben meşeyi seviyorum. Meşe seviyorum ben. Bunları da sevmiyorum hiç. Yok mu abi bir meşe ya? Şuraya gideyim abi. Benim doğduğum noktalarda belki vardır. Orada bir yeşillik vardı gördüyseniz. Arkadaşlar biraz kasabilir. Kusura bakmayın. Çünkü daha yani ve telefonum eski olduğu için kasması gayet normal. Bir sıkıntı yok. Arkadaşlar bu seride Aa, ölce, öleceğim zannettim lan bir an. Bu seride daha çok şey ne denir? Ev köy olduk. Şey işte role play gibi değil de böyle nasıl söyleyeyim. Böyle mesela kahramanların bir tane filmi olur ya böyle. Mesela kazandılar ya böyle evler evleri var böyle nasıl söyleyeyim. Kale gibi. Ben öyle öyle seviyorum. Öyle takılmayı seviyorum. Kale yapmayı düşünüyorum böyle evimi. Ama o, za o zaman da bayağı kırık taş falan lazım. Şu kırık taşlardan. Efsane kasıyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Bir de ben bu kasmayla speedrun yapmaya çalışacağım. Başarabilirsem. Ama bunu alırız. İçinde var mı şey yokmuş. Ee, abi burada şey yok mu ya? Ne denir? Demirci olur ya. Demirci yok mu orada? Ha bak var işte demirci. Demirci mi ki? Allah Allah, demirci yok mu? Oğlum o kadar şansımıza köy çıktı, demirci yok. Al işte. Bu da bizim şansımız arkadaşlar. Ne yapak ya? Harbiden yoksa valla oyun Minecraft'tan su. Bu arada köy büyükmüş ha. Bakalım ne çıkacak buradan. Ekmek çıktı. Okey olur. Ha. Ekmek de güzel. Tamam, bir şey yok burada. Şu, şuraya da bakalım.
Tam kask çıktı. Kask yiyelim. Abi harbiden demirci yok bu arada. Ciddi ciddi demirci yok. Vay şansımı. O kadar köy bulduk. İnşallah şeyden, piramitten bir altın elmas çıkar değil mi? Altın elma diyormuşum. Şey işte büyülü altın elma çıkar değil mi? Tamam, şunları da koy buraya. Başka bir şey yok mu? Yokmuş. Ben köyleri daha çok lootlarını çalmayı daha çok seviyorum. Mesela bazı kişiler var köyü alıp kendi köyü yapıyor. İyi güzel mağara, mağara diyor. Şey bulduk. Bu arada köyde olmamız çok iyi çünkü yatak sorunumuz sorunumuz düzeldi. En azından şuradan dikkat dikkat diyeceğim. Aha, işe yaramaz köylü. Ay ben hala demirci arıyorum. Demirci yoksa bu oyun oynanmaz. Oynanır da. Neyse yokmuş. Fazla peşinden koşmayalım. Olmayan bir şey, olmayan bir şey. Burada da mı var ya? Bak, oha. Galiba yeraltı köyümde öyle bir şey vardı. Biyomdu galiba. Bilmiyorum. O, bu arada acıktım da ekmek almıştık ya, onu yiyeyim. Ha şurada. Şunu yiyeyim bir. Ne haber köylü? Bu demirci mi bakalım? Zırhçıymış. Ben bunu demirci, demirci zannediyordum ya. Zırhçıymış ya. Tam köy aslında bizim olabilir. Ee, <laughs> büyük olduğu için büyük. Şuradaki samanları alayım ben. Aa, yine kaçar. Yine kaçma. Tamam. Aa. Ay ben köy olanını çok seviyorum ya. Böyle mesela her şeyi bulabiliyorsun köyde. O yüzden Minecraft'ın en güzel yanı köy. Mutlaka köy bulun. Havli söz. Abi ben ağaç kestim değil mi en iyisi? En mantıklısı ağaç kesmek ama ağaç yok. Dur ha şurada var. Valla. Biraz güzel şeylerimiz olduğunda o şeye de gideceğim, bakacağım. Ne denir? Tapınağa da gideceğim. Oraya da bakacağım. Dediğim gibi bu bizim ilk serimiz. Yani ilk ilk bölüm. İlk bölümden ev yapmayı düşünmüyorum. Belki ikinci bölümde yaparım ya da üçüncü bölümde.
Yani hani YouTuber'ların bir girişi olur ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta kaldığımız kaldığımız yerden. Hani bu sözü benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü kaldığımız yerden yani bana havli geliyor. Havli. Havli küçük. Ay bu ağaç çok sinir bozucu. Bu ne ya? Oğlum bu ne? Dümdüz kesemiyoruz mu bunu? Abi inekleri öldürmeyeceğim. Şu patatesleri bir alayım ben. Oba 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 oba. Bu arada arkadaşlar videonun e, başında söylemeyi unuttum. Like atın ya, bu kadar uğraşıyoruz. Editle uğraşıyoruz. Yani videoyla uğraşmıyoruz. Video çekiyoruz, oynuyoruz. Ama editlerle uğraşıyoruz yani. Tamam. Şimdi bunları tekrar ekelim. Patates. Tamam, patates burada. Ya ben Minecraft'ı çok seviyorum arkadaşlar. Bil, biliyor musunuz bilmiyorum ama benim küçüklük oyunum diyebilirim. dört beş yaşındayken Minecraft oynadığım var yani. Ama ben, o zamanlar bana çok sıkıcı gelmişti. Na, nasıl biliyor musunuz mu? Hani böyle mesela e, o zamanlar kreatifdeyken zombiler sizi saldırmaya çalışıyordu ama sal, sal yani hasar veremiyordu. Öyle bir şey vardı hatırladığım kadarıyla. Şu kurunun dibinde bir şey var mı ya? Eskiden burası bayağı derindi. Yani eski sürüm. Ya oğlum eski sürümleri şimdi niye karıştırıyorsam ben? Şunları da alayım. Arkadaşlar köylülerimize yardım ediyoruz yani. <laughs> Çalmıyoruz değil mi? Hı. Gece mi oluyor? Gece oluyor galiba. Sıkıntı yok. Yatak sorunumuz zaten yok. Köy bulduk, bulduysak şey de var. Yatak da bedava. Bedava yatak buluruz değil mi? Abi gece oldu galiba. Bakalım, aynen. Gece oldu. Şunlar da ekim. Sonra giderim. Yatmaya. Ev fark etmez ya. Herhangi ev olabilir. Şunlar ekelim. Tamam. Şurada gidip yatalım. İyi geceler. Hadi bakalım. İlk yatağımızı alalım. İlk yatağımız bu. Hani bunu alalım ya. Yanımızda dursun. Belki bir yere gideriz. İhtiyacımız olur. Iron Golem ne yapıyorsun? Seni öldüreyim mi? Ama kıyamam ya öldürmeye. Kalsın kalsın, öldürmeyeceğim.
Hmm, başka ne yapabilirim? Evet, tapınağa gidecektik değil mi? Ben şu odunları bir çevireyim. Şuradan çevir. Çevir çevir çevir. Şimdi buradan bir craft table yap. Hop. Şuraya koy craft table'ı. Crafting table. Çabuk yap. Sonra buradan bir tane kılıç yap. Bir tane de balta. Bunlar benim için işe yarar. Envanter. Tamam. Şimdi tapınağa gidebilirim. Tapınak neredeydi? Çöl neresiydi? Ha, bura galiba. Lan. Ha oğlum. Şunu gördüm ya. Şu. Ya oğlum. Şurayı gördüm ya. Buraya buralara düştüm zannettim. Yok. Öyle bir şey yok. Umarım da olmaz yani öyle bir şey. Oğlum çöller neredeydi lan? Orası değil biliyorum. Hatırlıyorum orası ora, oranın olmadığını hatırlıyorum yani, o kadar da değil. Şuradan bakalım, belki buralardaydır ya. Buralarda mı geldik biz? Galiba bura. Hayır, burası da değil. Gözümün önünde koyun spawn oldu, gördünüz mü? Olur ya böyle. Ama güzel. Gözümün aha bura. Bura galiba bakalım. Galiba burası. Değilse de şu taraf ya. Bura ne? Tamam, burası güzel madenlik. Aa, demir var. Oğlum keşke kazma yapsaydım ya. Var mı burada başka bir şey? Aga. Tam burada dursun. Ben bir tapınağa bakayım. Tapınaktan demir, altın falan çıkar. Büyük ihtimalle. Ay şuralarda, şuralarda galiba. Bilmiyorum. Bir zombi sesi de geliyor böyle cücük. Cücük Ramazan sesi. <laughs> Bura mıydı ya abi? Nereydi ya? Ha bura. O, oğlum ben buraya gelmemiş miydim? Ha doğru buraya. <laughs> Karıştırdım pardon arkadaşlar. Mızraklı zombi bulursak çok iyi. Mızrağını alabiliriz ama çok fazla damage vuruyor ya. Acayip. Burada değil mi? Ha aynen bak. Bu ne oğlum? Dur acıkmışım yemek.
Ne? Lav var. Çok iyi. Şurayı kırınca hepsi düşecek. Hepsi düşmedi de. Bura galiba ya. Evet burası da. Tapınak nerede? Evet. Ta- oğlum ilk Oğlum tapınağa gitmiştik, ne güzel ya. Galiba kaybettim ya. Şuralardaydı ya diye biliyorum. Şuralarda bir yerdeydi. Dur ben bir kazma yapayım. Girerken orayı kazacağız ya. Kazma yap. Şuraya gel. Hop koy. Şuradan kazmayı. Aa olmuyor dur. Hop. Hop. Lan oğlum yanlış koyayım ha. Hop. Tamam. Tamam şu craft table'ı da yanıma alayım. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz pardon. Ya bir yerde gerekir sonra bulamayız. Buluruz da ağaçlardan falan. Aa burada, burada işte tapınak. Tamam. İnşallah tapınakta creeper yoktur. Zaten olsa ne olacak ki? Biz benim doğma noktam tap tapınağın yanında. Ee, bakalım şurada. Ben nedense korkuyorum ya. Mal mıyım ben? Bakın. Yok oğlum bir şey yokmuş. Neyse şurada iniyorum ben. Abi arkadaşlar şuradan ben şunu açayım. Heh. Şurada bir şey var. Altın çok iyi. Abi şunu kırayım öncelikle. Abi ben burada olacağını bilmiyordum. Bu ne? Delme güzel. Oha zümrüt çok iyi. Akşam olacağını düşünmüyorum. Ama eğer o atımız da oldu çok iyi. Şu ipleri de falan da alayım belki ya, ileride lazım olur. Ondan alıyorum. Köpek mesela sahipleniriz ya. Şimdi arkadaşlar bir şey göremiyorsanız kusura bakmayın. Ben de göremiyorum zaten. Oha lan iki tane de şey varmış. Ha, kum. Kum yapamıyorum. Heh, aldım. Şuradan da çürük etleri al. Bunları al. Bunları al. Tamam. Hop. Abi çıkabileceğim bloğum var mı? Has. Ha bu şey var, kum var, tamam. Oh ben korktum nasıl çıkacağım falan dedim ya. Tamam çıkalım.
Tamam. Şuradaydı çıkış. Oh. Çok iyi. Çok iyi. Tamam, şimdi köyümüze geri dönelim. Şöyle kırayım. Hoşuma gitmedi yeri. <laughs> Buraydı değil mi? Arkadaşlar bu arada beni takip ettiğiniz için buraya kadar izleyenler veya zamanını bana e, harcayan kişilere çok teşekkür ediyorum. Sonsuza kadar sizi seveceğim. Ee, abi boğulmuş yok değil mi? Çünkü çok sıkıntı çıkaracak. Şunları alayım. Arkadaşlar size bir sırrımı vereyim mi? Ben Minecraft'tan korkuyorum. Mesela şey olsun. Abi bir şey değil mi? Mesela mağaraya giriyorsun. Böyle maden toplayacaksın. Elmas bulmaya gidiyorsun. Demir alacaksın. Dın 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 diye mağaradan ses geliyor. Abi çıldırıyorum ya. Çıldırıyorum. Kafayı yiyorum. Korkudan altıma sıçacağım gibi hissediyorum. Vallahi ya. Yok böyle bir şey. Şey Recep Tayyip Erdoğan gibi oluyor. Yok böyle bir şey. Aldım. Tamam. Evet. O alan nasıl gitti? Oğlum mesaj atıp durma ya. Nasıl duyacak? Tamam, adam nasıl beni duyacak? Ha bu lan oğlum kafayı yedim galiba. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni izleyenlere hepsine çok teşekkür ediyorum. Eğer buraya kadar izlediyseniz yoruma ben izledim yazın. Eğer izlemediyseniz de canınız sağ olsun arkadaşlar ya. Siz siz benim videomu izlediniz. İzlendirme kazandırdınız. Ka <laughs> kazandırdınız bana. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.